Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Sizi çekmeyeceğim. Çocuklar.
Efendim?
Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Slime açacağız.
Slime açacağız. Evet.
Slime oynuyorsunuz.
Evet.
Açmadın mı sen Derinsu?
Açıyorum. Sucuklu yumurtayı kırdım.
Sucuklu.
Anne bak gidiyor, yapıyorum.
Çağan da yapıyormuş.
Bak silip bak.
Anne. Anne bak bak.
Aa!
Anne.
Bakın.
Böyle.
Evet, şimdi bizim çocuklar. Neredeyiz biz Derinsu?
Aliya. Aliya.
Kimin evindeyiz?
Sevgi teyze.
Aliya teyze.
Evet, biz Derinsu ve Derinsu'nun kuzenleriyle Ali Asaf'lara geldik.
Anne benim kuzenim de.
Evet, Çağan'ın kuzeninin evine geldik.
Ali Asaf burada.
Anne benim kuzenim diyor.
Slime'la oynamıyor tabii.
Slime oynuyoruz.
Ama benim kuzenim olamaz. Ama benim kuzenim olamaz. Ben telefonu ederken o telefonu su yapıyor.
Neden?
Su yapıyor.
Kim öyle yapıyor ya?
Ali Asaf telefonu su yapıyor.
Ama bence seni şakalamak istemiş olabilir. Kızlar nasıl, eğlenceli mi?
Ali Asaf da burada işte.
Ay gerçekten bununla oynamak çok keyifliymiş.
Annem bile diyor ki Derinsu bir versene ben de oynayayım.
Çiğdem teyze. Çiğdem teyze benimki çok yapışık.
Evet, ben de biraz Neden? Seninki çok yumuşak.
Ben yumuşattım.
Nasıl?
Yumuşattım.
Böyle dokunmadım yumuşadı değil mi?
Anne bir ellesene.
Seninkinin rengi ne kadar tatlıymış.
Hayır böyle böyle.
Anne bak ne kadar büyük.
O nasıl o kadar kocaman olabiliyor?
İçinde kabı var.
Aa, Derinsu.
Bakın paraşüt yapacağım.
Ben balon yapmaya çalışıyorum.
Zeynep de balon yaptı onu. Çağan, sen ne kadar
Anne bak.
Sese bakın.
uzatmışsın onu öyle? Ali Asaf seninki yok mu?
Orada oynamıyor.
Bir gösterebilir misin sen de kendikini?
Onu istemem.
Bir getir göster bakayım nasılmış. Derinsu. Kimin Derinsu'nunki, Elif Zümra'nınki ve Çağan'ınki yeşil.
Anne ya.
Zeynep'inki mavi.
Rabia'nınki de yeşil.
Aa, Ali Asaf'ınki de maviymiş.
Rabia ablamınki de mavi. Ay yeşil.
Hayrun Nisa'nınki turuncuymuş.
Turuncu çok güzel. Bir de diyor ki ben sevmiyorum.
Çok güzel. Bence çok tatlı bir renk. Çağan'ınki de çok tatlı.
Çağan her tarafa bulaştırıyor yani.
Böyle. Evet. Tabii bu slime'lar nereden geldi?
Kaan abi aldı.
Bakkaldan aldı.
Kaan aldı.
Evet.
Kaan abinin bakkala.
Biz Derinsu ve Çağan'ın teyzesinin evine geldik.
Sevgi.
Onların marketi var.
Yani bakkala.
Oradan Sevgi teyze onlara bu slime'ları ücretsiz verdi. O yüzden bizim çocuklar bu kadar
Bir şey söyleyeceğim.
Parayı o kadar verdik ama almadılar.
mutlu. Almaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Biz gitmiştik Zeynep ablamla Derinsu.
Anne. Anne.
Ablam gitmişti.
Anne bir gelsene.
Slime'lar almıştı. Sonra Da biz de gittik tutturduk, slime almak istiyoruz. Slime almak istiyoruz.
Tabii siz eksik kalmazsınız zaten.
Anne bir dakika, ben bunu yapıp geleceğim.
Hadi bakalım. Çağan sen ne yaptın kendine?
Anne bak, anne bak gidin. Sola, sola bak gidin.
Bakayım bir. <gasps> Çağan sen batırdın kendini. Sen ne yaptın böyle?
Anne, anne bak, anne bak.
Aa, Derinsu. Derinsu.
Ben bir yapınca.
Derinsu şimdi ondan nasıl pat pat ses çıkar bak.
Anne.
Çok iyi. Çağan sen ne yaptın? Sana yardım edebilir miyim? Biraz yardım edip toparlayabilir miyim? Elini böyle koy. Elini şöyle masaya koy. Ali Asaf sen de açar mısın? Sen de oyna. İstemiyor musun?
O yaramaz ya.
Tabii sen her gün oynaya oynaya sıkılmışsın sanki biraz. Çağan bir saniye bekle.
Tabii onun bakkala.
Değil mi?
İstediği gibi alır. Gitti de kelebek.
Anne, kelebek, kelebek.
Evet.
Aa,
Tamam.
Nerede?
anne bak.
Camda, üst camda.
Bakayım.
Aa, kelebek.
Ama içeride değil, dışta. Açayım mı kapıyı?
Açabiliyor
Derinsu ne yapacaksın?
Biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Açın. Açın sizin slime'ını yapın.
Açamadım.
Açın sizin slime'ınızı yapın.
Kalbimi kırdım. Kalbimi kırdım.
Ben sizi şöyle durayım biraz izleyeyim bakayım. Ya da dur bakalım. Hayrun Nisa yaptın mı sen?
Anne, anne sucuklu yumurta yapıyorum.
Şu anda
Şöyle bir bakayım.
Anne, bak güzel.
Efendim Can. Ne oldu?
Şöyle yaptım ya.
Dur senin yanına geleyim. Ben nerede duracağıma karar veremedim. Ne yaptın sen?
Güzel.
Ne yaptın?
Beraber.
Aa, çok güzel şekil oldu baksana. Bozabilir miyim?
Bakın, bakın.
Aa, çok güzel oldu.
Kamerayı bir bana gösterin.
Bak bakalım, baktık bakalım. Ne oldu? Sen ne kadar güzel bir şekil yaptın böyle. Elif Zümra, sen ne yaptın? Aman Allah'ım, bu da top gibi bir şekil yapmış. Bunu da bozabilir miyim?
Bak, benimkini de bozar mısın?
Bozarım. Sen şekil yap, ben
Ben
Anne benimkini de boz.
bozayım. Zeynep seninki yalnız bu masaya aşırı renk vermemiş mi?
Anne benimkini boz.
Bu silinir mi acaba?
Evet. Anne bak şunu boz.
Seninkini de bozayım.
Bir de Ali Asaf da aynı.
Neden? Yeşille turuncu neden renk vermemiş, mavi bu kadar renk vermiş acaba?
Anne, anne, anne.
Mavi biraz koyu ya. Ali
Efendim Can?
Bak yeşil.
Asaf'ınki buraya çok geçmişti, sonra ben atıyorum.
Anne, anne. Bu ablanınkini de yeşil, bununkini de yeşil, benimki de yeşil.
Evet, ikinizinki yeşil.
Boz, boz, boz. Anne, ablanınki.
Bozuyorum. Bozuyorum.
Bakın arkadaşlar.
Bakar mısınız?
Değil mi?
Evet.
Aa hayır, sabunlamış eline. Sakın masaya sürme.
Hayır. Elini sil, elini sil ondan sonra.
Hayır. Anne bunu patlat. Ya Ali Asaf yapma.
Sen mi patlattın?
Sil orayı.
Bakayım.
Arkadaşlar birazcık da ben
Konuş bakalım, ne konuşacaksın?
Dedikodu yapmak istiyorum biraz.
Allah Allah, var mı dedikodu?
Yok ama onlar biraz söylesin.
Aa, bu kimin ki uçtu buraya?
Benimki.
Hayrunnisa'nın slime'ı uçtu resmen, Çağan'ın kafasına uçtu.
Ya kafamı Evet.
Koluna mı uçtu?
Aa bak buraya yapışmış.
Aa evet.
<laughs> Ama nasıl oldu arkadaşlar?
Nasıl oldu? Peki şimdi bir yarış başlatacağım.
Ne?
Kim önce slime'ını yuvarlak yapabilir? 1, 2, 3 dedikten sonra başlayacaksınız.
Vallahi ben...
Bekleyin.
İlk önce bozalım.
Bekleyin, bozun. Ben sana yardım edeceğim.
Anne.
Ben sana yardım edeceğim.
Dur. Sen ne yapıyorsun?
Efendim?
Anne elim
Çağan dur, Çağan dur, ben sana yardım edeceğim.
Anne.
Heh.
Elim şey yapıyor bak. Yuvarlağı yaptım.
Hayır, şimdi 1, 2, 3. Çağan yuvarla. Yuvarlayın. Yarış başladı Hayrun Nisa.
Ben bir şey yapıyorum.
Ama kim önce yuvarlak yapar yarışı bakayım.
Bitti. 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 Anne ben yaptım ilk önce.
Ya ben kazanmadım.
Hayır. Hayır, siz hile yaptınız. Siz çok erken başladınız. Çağan daha yuvarlamamıştı.
Tamam o zaman. Çınar teyze başlayın dedikten sonra.
Çağan, seninki böyle kalsın, tamam mı?
Bak biz hile yap.
Sen hiç bozma. Ben 1, 2, 3 yaptıktan sonra şu hiç kimse duymuyor, tamam mı?
Ama böyle.
Sen böyle tut, kapat elini.
Duydular. Yok duymadık.
İkinci de olsun.
1, 2, 3 başladı.
Derisi bozmadan yap.
Aa, ay Çağan kazanmış.
Bitti. Bitti. Bitti.
Çağan önde. Tamamdır. Tamam.
Bir kere daha. Evet.
Ben kazanmışım.
Tamam, tamam. İlk önce Çağan.
Anne bu sefer ilk önce
Çağan.
Ben kazanmışım.
baloncuk yapan.
İlk önce Çağan kazandı.
İlk önce baloncuk yapan olsun.
Çağan. Tamam, tamam. Şu an artık ilk önce balon yapan bir.
Bekle, bekle.
Anne ben balon yapamıyorum.
Bozun şimdi, bozun. Sen yapma, onlar yapsın.
Dur ilk önce düzleştirelim.
Bozun şimdi. Bozun şimdi. Bozun. 1, 2, 3. Başlayın.
Ben yapamadım.
Sen de yap.
Anne, anne.
Bakıyorum.
Ben yapamadım.
Oo, çok güzel oldu.
Ben kazandım. Ben kazandım. Bitti.
Tamam, tamam. Hadi bir hoşça kalın yapın bakalım. Kanalımıza abone olmayı.
Durun. Kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı
Görüşürüz.
Görüşürüz.